Hakan Bey?
İfadeyi bir daha okudum da onun için şey yaptım, telefona bakıyordum.
Kimin ifadesini?
Bugün Meral Hanım'ın bugünkü ifadesini.
Bugünkü. Okudum, kaç defa okudum, ben okudum.
Evet, yani kelime kelime, satır satır <coughs> bakmış oldum. Şimdi bugünkü ifade bir kere toparlayıcı bir ifade. Yani bence onu söyleyeyim.
Can Bey'e katılıyorsunuz.
Tabii. Bugün olay toparlanmış.
Öncekinde sorun var mıydı?
Önceki de şöyle, orada da katılıyorum. Ee, keşke Bizans benzetmesi olmasaydı tek cümleyle. Yani sadece orada Bizans şey kaçıyor. Çünkü hep söylüyorum ya, AK Parti'ye ve M H P'ye oy veren seçmen e, kendi oy verdikleri liderlere e, maksadını aşan, aşırı, marjinal sözler söylendiği zaman irite oluyorlar ve konsolide oluyorlar. Yani daha bir Türkçeyle söyleyeyim. Yani tam mesela diyelim bunun beş puanı ya bu sefer Akşener'e vereyim diye düşünürken ya da bu sefer bilmem Muharrem İnce'ye, Mustafa Sarıgül'e vereyim ne bileyim diye düşünürken birdenbire bu tip laflarla Allah Allah bizim oy verdiğimiz adama da bilmem Bizans diyorlar gibi bir iticilik oluşuyor. Bunun oluşması bakımından problemli diyorum. Yoksa bugün durum toparlanmış. Yani kelime kelime baktım. E, diyor ki orada biz bu kişiler diyor feyiz almamız gereken kişiler diyor. Ben o anlamda söyledim diyor. Ama şuna da katılıyorum yani. E, o laf siz de söylediniz, Hilmi de söyledi. O laf, o Bizans lafı. Oradaki tek problem o. Çünkü Fatih benzetmesiyle kalsa sırf ben orada sakınca görmezdim. Çünkü niye görmezdim? yirmi beş yıl tam çeyrek asır önce Refah sonra AK Parti. Şimdi AK Parti Refah Partisi'nin devamı olan bir parti. Aynı siyasi e, elde kalmış bir kenti ve Türkiye'nin en büyük şehrini siz yirmi beş sene sonra üstelik sekiz yüz bin oy farkla kazanarak e, orada belediye başkanı seçiliyorsun.
Ve ikinci seçimde.
Şimdi bu tabii birinci seçimde de yine fark var. kırk elli bin fark var ya da kafa kafa.
Yok, on üç bin, on üç bin fark var.
Neyse işte. Şimdi e, gerçekten bu ciddi bir başarıdır. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı da ilk büyük sükseyi doksan dört seçiminde yapmıştır. Olacak bir şey değildi. Kimse inanamıyordu. Mesela biz Sonar olarak Milliyet Gazetesi'nde o zaman manşetten verdi Milliyet, Konda'yla Sonar'ın sonucunu. Biz yirmi beşle Refah kazanıyor, yani Tayyip Erdoğan kazanıyor dediğimizde çok da tepki aldık o zaman. Olur mu öyle şey bilmem ne bilmem ne. Ama Refah, Tayyip Erdoğan, Twitter hesabımda medya kısmında duruyor bu Milliyet'in o kupürü.
İki araştırma şirketi de Konda da buldu o zaman. Allah için o da buldu. O da yirmi dört mi dedi, yirmi beş mi dedi yine. Şimdi o da büyük bir başarıydı. O zaman da Sayın Bakan'ın söylediği gibi benzetmeler yapıldı. İşte İstanbul'u kurtardın denildi. Fatih gibisin denildi filan. E siz şimdi yirmi beş yıl aynı elde kalan bir kenti yirmi beş yüzyıl sonra bir milyona yakın oyla kazanınca bu basit bir olay değil, sıradan bir olay değil.
Ama Hakan Bey ya çok özür diliyorum da iki buçuk yıl oldu ya.
Gerçekten hı.
Tamam aldınız ya seçimi, iyi kazandınız yani şimdi bunun üzerinde daha ne kadar tepineceksiniz? Hani görev sürenizin yarısı geçmiş. Ya ben bunu da biraz böyle gerçekten çok sağlıklı görmüyorum. Bir de hazır sözünüzü kesmişken şunu söyleyeyim, demin yarıda kaldı. Ya İstanbul'u alan Türkiye'yi alır iddiasını hayata geçirebilen tek insan Recep Tayyip Erdoğan. Onun dışında zaten bir örneği yok. doksan dokuzda da mesela yine Refah Partisi alıyor.
Örneği olacağım.
Fazilet Partisi alıyor İstanbul'u.
Tam bu diyor ki ben de olacağım. Ben de öyle.
Örnek olacağım diyor.
Şimdi şöyle ya bir tek bunu ya şimdi seksen dokuzda
Yalnız hatırlatayım, örneği var Zafer tarihten.
Bir reklama gidelim.
seksen dokuzda bakın Nurettin Sözen alıyor. Ne oluyor? S H P Türkiye'yi alabiliyor mu? Alamıyor.
Alamadı da.
doksan dokuzda Ali Müfit Gürtuna seçiliyor Refah Partisi'ne de Fazilet'ten. E ne oluyor? Fazilet alıyor yüzde on beş oy.
Doğru.
Yani bunu yapabilen bir tek Erdoğan, böyle bir aforizma oluşturuluyor.
Yok yok.
O zaman her İstanbul'u alan Türkiye'yi
Daha önce
Ha ya öyle
alamıyor.
hayır hayır ama daha önce iki tane var örnek.
bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir, bir ara, ara verelim, ondan kısa ara verelim, reklam arası ondan sonra.
Onu atladı. Eski olduğu için kale almadı.
Rek- Zafer Bey, Hakan Bey ikiniz bir şey söylüyordunuz, reklama gitti.
Ya şu var şimdi Türk siyasetinde ya Türk siyasetinde iki tane böyle kalıp var.
Hayır, haklı da ben başka, neyse sen söyle.
Bir, Bahçeli ne zaman isterse erken seçim o zaman olur. Halbuki Devlet Bey bunu iki bin iki seçimlerinde Masum Bey'in de çok iyi bildiği bir sürecin içerisinde söyledi bir. İkincisi yedi Haziran seçimleri. Orada da yani Devlet Bey hadi seçim olsun gibi, evet yani bunu söyledi ama Devlet Bey her dediğinde seçim olur mesela, bir bu aforizma diyorum ben buna. Bir de İstanbul'u alan işte Türkiye'yi alır. Ya evet bunu bir kişi başarmış Türk siyasetinde, o da Erdoğan. Ya onun dışında Hakan Bey Ecevit örneğini veriyor.
Hakan Bey de dedi ki
Şimdi yakın tarih için tamam da
yetmiş yedi yılındaki Ecevit örneğini veriyor ama orada da Hakan Bey hatırlayın, tamam Ecevit yüzde kırk iki alıyor ama parlamentoda çoğunluğu sağlayamıyor ve bir o meşhur Güneş Motel olayı e, gündeme geliyor.
on kişi transfer ediyor. Tamam. Ya, ya şunu demek istiyorum. Şimdi son kırk yıl için dediği doğru. kırk yıl için. Ama ondan evvel iki tane örnek var. Birisi Ecevit yetmiş üç yetmiş dört sürecinde ilk yetmiş ikide süreç başladı.
kırk yıldan önceye de gitmeyelim ya, kırk yıl yeter.
Ama olabiliyor yani. İlk İstanbul el değiştirdi yine. Demokrat Parti'den geçti. Ondan sonra yetmiş yedide Türkiye genelini kazandı. Demokrat Parti'de de benzeri oldu.
Peki o, çok o kadar eskiye gitmeyelim.
Mevzu anlaşılmıştır. Yani tabii İstanbul önemli bir şehir. Yerel seçimde İstanbul başarısı sağlayan kendisine Türkiye çapında bir avantaj sağlar.
Ha, onu diyordum ben zaten.
Ama Zafer Bey'in dediği gibi illa olacak diye bir şey yok.
Ya illa olacak diye bir şey yok. Tabii ki.
Ben de o tür aforizmaları hep saçma bulurum.
Mutlaka.
Yani o tür genellemeleri. Çünkü tersi de var. Bir sürü tersi örnek var. İşte saydı tek tek.
Ya mesela bugün Ekrem İmamoğlu'nun ben bir haberini okudum galiba Hürriyet'te mi bir gazetede. Bir e, Türk halk müziği sanatçısı e, Erdal Erzincan kendisine bağlamasını hediye ediyor. Ekrem İmamoğlu diyor ki bağlama çalmayı bilmiyorum ama diyor milletimizin gönlünü çalmaya diyor kendime hedef koydum diyor. Hani illa hani bir şey arıyorsak yani Meral Akşener'in onu Fatih'e benzetmesine falan gerek yok. Ya adam zaten bunu istiyor. Yani geçen hafta yaptığı açıklama tamam ortada da.
Ben de zaten tam onu konuşacaktım şimdi.
Ha bu, bu ne demek yani?
Bir dakika diyor ki bir dakika, ben aday değilim dedi adam ya.
Bir cümleyle
Ha ben değilim ama milletimizin gönlünü çalacağım diyor.
Ya milletin gönlünü siyasetçi İstanbul için.
Ama İstanbul için Ya İstanbul'da on altı milyon
E aldı işte
Ahmet Hakan Bey,
seçmen var.
İstanbul'u. Hayır olabilir, bir hedefi olabilir. Bu çok normal bir şey.
Var ama hiçbir bakın siyasi genel başkana alternatif olacak o gün gelene kadar bir söylemde bulunmaz.
bu, bu konuyu kapatmadan bir cümle e,
Evet dinliyoruz.
Bulunmaz.
şimdi e, konuşma metnini tekrar okuduğumuz zaman aslına bakarsanız bu benzetmenin çok o kadar masum bir benzetme olduğunu daha net görebiliriz. Ne diyor Sayın Akşener? bin dört yüz elli üç Fatih Sultan Mehmet aynı senin gibi dedi ki ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım. Bizans'a, Avrupa'ya rağmen, Haçlılara rağmen, dikkat edin, Haçlılara rağmen ya İstanbul'u alırım e, ya da İstanbul beni alır. Dolayısıyla hem Bizans benzeme, benzetmesi var hem Haçlı benzetmesi var. Bu benzetmeler öyle masum benzetmeler değil. Dil sürçmesinde cezbeyle de ya da başka bir şeyle de açıklanacak kadar da değil. Ee, yani eğer şey olmuş olsaydı, masum bir benzetme olmuş olsaydı, az önce Zafer Şahin'in dediği gibi e, Arif Nihat Asya'nın e, şiirindeki gibi gençliğimizde çokça okunurdu.
Peki.
Oradaki gibi söylenirdi. E, burada resmen onun yerine konulmaya çalışılan, e, elbette bir takım siyasi amaçlarda olan bir benzetme,
Peki.
Ben az önce bitiriyordum.
e, benzetme ötesi bir e, şey var.
Son cümlemi söyleyeyim. Hem de Hilmi'nin söylediği üzerine. Şimdi tamam. Bu laf söylenmese hakikaten daha iyi olurdu. Bunu söylüyorum. Yani hepimiz aşağı yukarı işte evet Haçlılar olsun, Bizans olsun gerek yoktu.
Haçlılar da demiş. Ben o dikkatimi çekmemiştim.
Orada maksadını aşan bir ifade olduğunu görüyorum elbette.
Ama sonuçta böyle bir lafı alıp yani İstanbul'u kazanmış bir belediye başkanıyla iki yıl önce kurduğu partiyi yüzde on altıya taşımış iki tane insan var orada. Şimdi bu insanlarda her attığı adımda, her dediği kelimede bir şey arayalım.
on altı mı?
Ya bu çok da sağlıklı bir şey değil. O anlamda söylüyorum.
İşler oraya mı vardı biraz?
E biraz oraya doğru gidiyor şimdi. Yani her dediklerinde bir şey bulalım. Yok sağa baktı, soldan e, damla düştü falan. Gerek yok yani.
Yani konuşma cazibesi de çok önemlidir.
on altıda yok mu e, bir yerde?
Yani orada
<laughs>
Neyse kaç bilmiyorum, sen kaç buluyorsun Hilmi Bey?
çıkıyorsun konuşma yaptığın yerde çoğunluk dinleyici C H P'li. Ve sen o konuşma sonunda alkış almalısın. Nitekim konuşmanın sonunda vardır.
Öyle bir şey söyleyeceksin ki ortalık karışacak.
Yani o ona ben kürsünün cazibesi derim.
Kürsü cazibesi.
Yani kürsünün cazibesine orada kontrol etmek zorundasın. Yani Roma hukuku bu, bu şekilde oluşmuştur ya. Din için üniversitelerde hala okutulur.
Peki. on altı değil kaç peki? Hilmi Bey?
dokuz nokta sekiz.
E, tabii herkes farklı bula, farklı bulabilir. Ona saygı duymak gerekir. E, biz üç aydır İYİ Parti'yi onun on sınırında buluyoruz. dokuz on civarında buluyoruz. Daha önce onun üzerinde bulduğumuzda çok araştırmamız oldu.
Şimdi on altı. Bir sene de değil.
Seçimde, seçim öncesi de e, yani on beşlerde buluna, bulanlar, hatta öyle hızını ala, ya şey e, pardon şey yapmak e, yorumda biraz maksat
Yeterli. on buluyoruz demeniz yeterli.
Can Bey sizde kaç çıkıyor?
Valla biz, bizde kararsızlar dağıtılmadan on ikinin biraz üzerinde e, çıkıyor.
Evet, evet.
Dağıtılınca
Dağıtılınca da e, on beş on altı bandında çıkıyor.
Dağıtılmadan.
Peki.
on beş on altı.
Her, yani herkes
Bizim gibi.
Evet.
farklı sonuçlar bulabilir diyor zaten Hilmi Bey de. Hilmi Bey de böyle buluyorum diyor.
Ama şu özellik var.
Peki şeye geçelim.
Ona dikkat etmek lazım. Tek artan parti İYİ Parti. Yani seçim şeylerine
Peki.
Zaten Eylül iki bin yirmiden beri artış
göre.
Peki.
trendinde olan e, bir parti.